Evet, bu videoda ilk öncelikle fonksiyonlarda işlemler konusuna bakalım. Yani bu başlık aslında biraz hatalı olabilir. Fonksiyonlarda işlemlere bakacağız ama bu işlemleri niye kullandığımız önemli. Bu işlemleri şunun için kullanabiliriz. Fx ve gx gibi iki fonksiyonum varsa ben bu ikisini nasıl birleştiririm? Birleştirme. Bu birleştirmekten şunu kastediyorum. Belirli işlemler yaparak yeni bir fonksiyon oluşturacağım. Yeni fonksiyon oluşturacağım. Fx ve gx'i kullanarak yeni bir fonksiyon oluşturacağım. Neyden bahsediyorum? Şöyle, fx ve gx gibi iki fonksiyonu toplarsam ben, çıktılarını toplarsam bu bana f artı gx diyebileceğim adına yeni bir fonksiyon verecektir. Hemen bunu söylerken bir örnekte açıklamaya çalışalım. Bir örnek üzerinden gidelim. Fx eşittir x kare gibi bir f fonksiyonum olsun. G eşittir ne olsun? X eksi gx eşittir tabi. Eşittir burası. X eksi 3 olsun mesela. Fx artı gx şeklinde oluşturduğum yeni fonksiyonum ne olacaktır? Ne eşit olacaktır? Basitçe bunları toplarım çıktılarını. X kare artı x eksi 3. Bu şekilde bir fonksiyon oluşturabilirim diyeceğiz. Yani oluşturduğum yeni fonksiyon şöyle düşünebiliriz. Fonksiyonların toplama üzerine dağılma özelliği vardır gibi düşünebiliriz bu konuyu. Aynı şekilde f eksi gx şeklinde bir fonksiyon oluşturmak isteseydim ne yapacaktım? Bu fonksiyonların çıktılarını birbirinden çıkaracaktım basitçe. Yani neye eşit olacaktı oluşturduğum yeni fonksiyon bu işlemle? X kare eksi x artı 3. Peki başka ne yapabilirim? F çarpı gx şeklinde bir yeni fonksiyon oluşturabilirim. Bu ne olacaktır? X kare çarpı x eksi 3. Çıktılarımı çarparım basitçe ve x küp eksi 3x kareye eşit olur. Yeni fonksiyonum. X yerine ne yazarsanız bu şekilde bir ifadeyi yapmanız gereken çıktı olarak bunu veren yeni bir fonksiyon oluşturmuş oluyorum. F bölü gx'i de oluşturabilirim. Ne yapmam gerekir? Çıktıları basitçe birbirine böleceğim. F'in çıktısı ne? X kareydi. Gx'in çıktısı ne? X eksi 3'tü. Bunların birbirine bölümüyle oluşan yeni fonksiyon da bu şekilde ifade edilebilir. Yalnız burada bir sorun var. Buradaki fonksiyon paydayı sıfır yapan yerlerde tanımlı değildir. Çünkü o zaman bu bölme işlemini yapamam. O halde bu bölüm halinde gösterilen şeyde ne vardır? Bir tanım kümesi problemi vardır ki bunu göreceğiz zaten ileride. Bu ne demektir? Ama burada bu problem vardır diyelim ve x 3'e eşit olamaz paydayı sıfır yaptığı için diyeceğiz. Ve bu problemleri anlatacağız zaten ileride uzun uzun. Şimdi fonksiyonlarda işlemlerle ilgili başka bir şeyden bahsedelim. Şöyle diyelim, bileşik fonksiyonlar diyelim.
Bileşik fonksiyonlar. Bu ne demektir? Şu şekilde yazılabilir. Bakın mesela fx yine hemen örnek üzerinde gidelim. Hatta yukarıdaki örnek olsun, aynısı olsun. X kare ise gx eşittir x eksi 3 ise ben şu şekilde bir yeni fonksiyon tanımlayabilirim. Ama bu ne demektir? Bunu söyleyeceğim. Fog x olarak tanımladığım yeni fonksiyon nedir biliyor musunuz? Bunu şu şekilde düşüneceğim. F fonksiyonunun içine gx gibi bir girdi atmışım gibi düşüneceğim. Yani gx'in çıktısını f fonksiyonunun girdisi olarak kullanıyormuşum. G fonksiyonunun çıktısı nedir? X eksi 3'tür. Dolayısıyla evet, x yerine, yani f fonksiyonun girdisi yerine x eksi 3 yazarsam bana ne çıktısını verecektir? Ne atarsan karesini veren bir makine bu. X eksi 3'ün karesini verecektir. O halde oluşturduğunuz yeni fonksiyon fogx diye yazabileceğiniz fonksiyon x eksi 3'ün karesine eşittir. Bakın bunu şöyle de hayal edebiliriz mantık olarak. Eğer ki bu makine f fonksiyonuysa, mesela bu makinede g fonksiyonuysa, bu da g fonksiyonuysa, buraya ben bir x çıktısı atıyorum. Buradan x girdisi atıyorum. X eksi 3 çıktısı alıyorum. Ve bu x eksi 3 çıktısını tutuyorum. F fonksiyonuna atıyorum. F fonksiyonum da nasıl bir fonksiyon? Ne atarsan karesini veriyor. X eksi 3 attığım için de x eksi 3'ün karesini veriyor. İşte bu makinalar serisi de diyebiliriz ki fog x fonksiyonu olarak isimlendiriliyor. Evet, bunun tersini yapmış olsaydık ne olacaktı? Mesela gof x deseydik ne olacaktı? Bu şekilde gösterilen fonksiyon nedir aslında? Ondan bahsedelim. Bu da şu şekilde yazılabilir. G fonksiyonunun içine f fonksiyonunun çıktısını atıyorsunuz. Böyle yazılabilir. F fonksiyonun çıktısı nedir? X kare. Yani g fonksiyonunun içine x kare girdisini atıyorum. F fonksiyonunun çıktısı oluyor tabii bu. X atarsam x eksi 3 oluyorsa g fonksiyonunda x kare atarsanız ne olur? X kare eksi 3. X yerine x kare yazarsınız basitçe. Yine bu da x kare eksi 3'e eşit olmuş oluyor. Gof x şeklinde oluşturabileceğim fonksiyon. Bakın fog x ile gof x eşit değil görüyoruz ki zaten. Bu tanımladığım işlemin değişme özelliği yoktur diyeceğiz. Bir örnek yapalım. Bir örnekte bu işi göstermeye çalışalım. Şu şekilde de yazabilirsiniz çünkü bunu gof, gofo, işte kaç tane fonksiyon varsa buna uzatabilirsiniz. Bu anlamda söylüyorum. Gx eşittir 1 bölü x olsun. Bir tane daha tanımlayayım. Hx eşittir x küp olsun. Mesela fogoh böyle bir fonksiyon oluşturmaya çalışayım. Bu nedir?
Bunu yazmaya çalışırsam bu şöyle bir fonksiyondur. Bakın şöyle uzun uzun yazabilirim. G ama onun da içine hx tanımlayacağım. Böyle bir fonksiyondur diyebilirim. Bu şekilde yazabilirim. Yani ne demektir bu? H fonksiyonun çıktısını g fonksiyonuna atacaksınız. H fonksiyonun çıktısı ne? X küp. G fonksiyonuna atarsanız ben bu ifadeyi nasıl yazabilirim? Şu şekilde ifade edebilirim. G fonksiyonuna çıktı olarak x küp koyacağım. Bu şekle döndü. Peki g fonksiyonuna çıktı olarak x küp koyarsam ne olur? X atarsam 1 bölü x veriyormuş. X küp atarsam 1 bölü x küp verecektir. O halde f fonksiyonunun içine 1 bölü x küp atmak demektir bu durum diyeceğiz. Peki f fonksiyonun içine 1 bölü x küp atarsam ne olur? X atarsam kök x veriyorsa 1 bölü x küp atarsam da 1 bölü x küpün nesini verecektir? Kökünü verecektir. Demek ki fogo x şeklinde tanımlayabileceğim fonksiyon da 1 bölü x küpün köküne eşitmiş. Fogo mesela şöyle sorsaydım ne diyecektik? Fogo ne diyelim? 2 nedir deseydik ne diyecektik? 1 bölü artık 1 bölü x küpün köküne eşit olduğunu bildiğim için yerine 2'yi yazacaktım x yerine sadece. Bu ifadenin köküne eşit olacaktır. Yani 1 bölü 8'in köküne eşit olacaktır diyebilirdim. Bu fonksiyonu tanımladıktan sonra. Evet, bu şekilde bileşik fonksiyonları da anlatmış olduk. Son olarak bir şeyden daha bahsedelim. Bir fonksiyon çeşidinden bahsedelim. Çift ve tek fonksiyon nedir? Onu söyleyelim. Çift ve tek fonksiyonlar. Bunlar şu şekilde çift fonksiyon olarak isimlendirilen fonksiyon nedir? Bir fonksiyon varsa elinizde fx gibi bu fonksiyona x girdisini de atsanız, x girdisini negatif olarak kullanarak da atsanız aynı sonucu veriyorsa bu fonksiyon ne diyeceğiz? Çift fonksiyondur dememiz gerekli. Evet, çift fonksiyondur diyeceğiz. Çift fonksiyon. Tek fonksiyonu anlatalım. Şimdi örnek verince daha da iyi anlayacağız. Tek fonksiyon nedir? Tek fonksiyon da ne diyeceğiz? Bir fonksiyon varsa elinizde ve şöyle negatif çıktısını attığınızda bu negatif işaretini dışarı çıkarıp yine pozitifini atmışsınız gibi, yani bu şekilde değerleri arasında bu şekilde bir ilişki tanımlayabiliyorsanız buna da tek fonksiyon diyeceğiz. Sadece tanım bunlar, isimdir. Çift fonksiyonlar her zaman için Y ekseni etrafında simetriktir. Ekseni etrafında simetrik. Tek fonksiyonlar her zaman için orijin etrafında simetriktir diyeceğiz. Bir örnek yapalım. Tek ve çift fonksiyonlarla ilgili. Örneğin fx eşittir x kare, x kare ya da x üzeri 4 eksi x kare gibi bir fonksiyonum olsa. Bakın burada fx buna eşittir. X'in negatifini koyun. Negatifini koyduğunuz zaman da yine eksi x'in dördüncü kuvveti eksi yine eksi x'in karesi olacaktır. Bu da nedir? Bu ifadeleri pozitifler, öyle değil mi? Yine x üzeri 4 eksi x kareye eşit olur. Yani neyi kanıtlamış oldum? Fx ile f eksi x aynı şeydir. Dolayısıyla ne diyeceğim? Bu fonksiyon bir çift fonksiyondur diyebilirim. Bunun grafiğini çizseydim eğer, şu anda nasıl olduğunu bilmiyorum ama y ekseni etrafında simetrik olmalı. Bunu biliyorum. Yani bu tarafta ne varsa bu tarafta da aynı şey olmalıdır diyeceğiz. Başka bir örnek yapalım. Bir de tek fonksiyon örneği verelim son olarak. Mesela gx eşittir x küp eksi x de tek bir fonksiyondur. Nereden anlarız? Bunun yerine x yerine eksilisini koyalım. Eksi x koyalım. Neyi elde ederiz? Eksi x'in küpü çıktı olarak eksi eksi x gibi bir ifade elde ederiz. Bu da neye eşittir? Dikkat edin. Buradaki eksi işaretleri kalır, öyle değil mi? Yani eksi parantezinde x küp eksi x'e eşit olduğunu görürsünüz aslında bu ifadenin. Yani orijinal fonksiyonumun eksilisine eşit. O halde gx eşittir. Ne diyeceğim? Pardon, şöyle yazalım. G eksi x eşittir eksi gx'tir. Burada bunu göstermiş oluyoruz. O halde bu fonksiyon nedir diyeceğiz? Tek bir fonksiyondur diyeceğiz. Peki tek fonksiyonların özelliği ne? Orijin etrafında simetriktir. Yani bakın mesela burada ne varsa bilmiyorum ne olduğunu ama bu noktada da sonra da bunun simetriği olmak zorundadır bu fonksiyon diyeceğim. Yani orijin etrafı. Şöyle bir çizgi çizerseniz bunun etrafında bu aynı şekillerin olması gerektiğini söylememiz gerekir. Evet, çift ve tek fonksiyonlarda bunlar. Bir sonraki videoda artık trigonometrik fonksiyonlara bakacağız.